Evet değerli dostlar, Şarköy'den tüm canlara selam olsun. Cacalar Arsa Ofisi sizleri kazandırmaya devam ediyor değerli dostlar. 0542 737 35 58'den direkt bana ulaşabilirsiniz. Hemen böyle etrafı çevrilmiş 575 metrekare sayede sıfır bir yer değerli canlar. Bakın böyle etrafı çevrilmiş, ön tarafı telle, yan tarafları perde duvarla değerli dostlar. Böyle süper bir yerden bahsediyorum. Şu gördüğünüz alan 575 metrekare. Şöyle baktım ta yola kadar. Önü yol, altı deniz değerli dostlar. Tabii ki burada altyapı çalışması vardı. Doğalgaz ve kanalizasyon geçti. Onun için yollar böyle bozuldu. Şöyle baktım, bu gördüğünüz yer 575 metrekare ve karşıda gözüken şu ahşap evle çardak da içinde. Burası arsa değerli dostlar. Elektriği suyu ayrılmış. Hemen gel elektriğini suyunu üzerine al. Hemen otur içinde. 0542 737 35 58'den direkt bize ulaşabilirsiniz. Şu gördüğünüz alan şöylece değerli dostlar etrafı çevirmiş 575 metrekare. Harika bir yerden bahsediyorum değerli canlar. İstanbul'un o pis havasından, o stresinden, o trafiğinden böyle kurtarıp gelin burada harika bir yaşam sürdürün. Şöyle baktım mı da zaten şehrin içi. Hemen yan tarafı yine bizim değerli dostlar. Şöyle baktım mı da burası da çok güzel bir yer. Hemen bana komşu geleceksiniz değerli dostlar. Şöyle bakalım. Evimize doğru gidiyoruz. İçi 1+1 değerli dostlar. Harika bir yer değerli canlar. Yani bir gün alan orayı kazanmış olur. Çünkü niye diyeceksin? Şöyle burası her sene %100, %200 prim yapan bir yer. Hemen şöyle de burası da bizim yerlerimiz. Hemen yan tarafı dedik, bizim dedik. Süper bir yerden bahsediyorum. 0542 737 35 58'den direkt bizlere ulaşabilirsiniz. Harika bir yerden bahsediyorum değerli dostlar. Süper bir yerden. Eğer sizin de böyle bir yeriniz olsun istiyorsanız direkt bizi arayın değerli dostlar. Cacalar Arsa Ofisi sizleri kazandırmaya devam ediyor dedik. Bu gördüğünüz yer 575 metrekare bir yer. Harika bir yer. Böyle bir tane çardağı var. Böyle bir tane 1+1 ev var içinde. Süper bir yerden bahsediyorum değerli dostlar. Hemen aşağısı yol. Harika bir yer. Güzel bir yer. Alan kişi çoluğuyla çocuğuyla böyle güzel burada istersen pikniğini bile yap. İstersen burada Yani şöyle birkaç tane daha böyle bungalov ev koy. Süper bir böyle yer almış olacaksınız değerli dostlar. 0542 737 35 58'den direkt Cacalar Arsa Ofisi'ne ulaşabilirsiniz değerli canlar. Şu gördüğünüz yer, şöylece baktım mı bu arsa komple size ait. 575 metre bir yer. Sahilde sıfır. Harika bir yer değerli dostlar. Artık böyle yerler bulunmuyor yani biliyorsunuz. Bunu parayla da arasanız bulamıyorsunuz. Onun için Cacalar Arsa Ofisi sizleri kazandırmaya devam ediyor. 0542 737 35 58'den direkt beni arıyorsunuz. Tanesi gün tapunuzu veriyorum değerli dostlar. Burası şehrin içi dediğim gibi. Bakın böyle yola sıfır, kadastro yoluna sıfır ve sahile de sıfır aynı zamanda. Yazın buralar cıvıl cıvıl oluyor değerli dostlar. Buralarda denize girmeye yer bulamıyorsun. O kadar güzel oluyor ki kumsallaşıyor. Tabii kumlarının falan her şeyi tertemiz dökülüyor. Şöyle bakınca da zaten şehrin içi harika bir yer. 0542 737 35 58'den direkt Cacalar Arsa Ofisi'ne ulaşabilirsiniz. Sizin de bir yeriniz olsun istiyorsanız direkt bizleri arayın değerli dostlar. Harika bir yerden bahsediyorum. Süper bir yer değerli canlar. Harika bir yer. Bu yer artık yok. Parayla da arasan yoktur. Onun için de şöyle Cacalar Arsa Ofisi sizleri böyle yer yurt sahibi yapıyor. Güzel yatırımlık yerler, arsalar, evler, villalar sahibi yapıyor. Herkese selam olsun canlar. Cacalar Arsa Ofisi'nden sizlere saygılar, selamlar.